Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, Federal Kürdistan Bölgesi Başkanı Mesut Barzani'yi Beyaz Saray'da kabul etti. Beyaz Saray tarafından yapılan açıklamaya göre A B D Başkanı Obama ve Başkan Yardımcısı Joe Biden görüşme sırasında A B D'nin Güney Kürdistan ve Kürt halkına güçlü ve devam eden desteğine vurgu yaptı. Amerikalı yöneticiler birleşik, federal ve demokratik bir Irak'a bağlılıklarının altını çizdi. Barzani, Irak hükümetiyle koordinasyon halinde peşmergelere belirgin askeri desteğinden dolayı A B D'ye teşekkürlerini iletti. A B D yönetimi Güney Kürdistan'ın bağımsızlık fikrine sıcak bakmazken Kürt hükümetine doğrudan askeri destek vermeyi de reddetti. Birçok Avrupa ülkesi A B D'nin aksine doğrudan Hewler'e askeri yardımda bulundu. A B D öncülüğündeki uluslararası koalisyon Ağustos iki bin on dörtten bu yana Irak ve Suriye'de üç bini aşkın hava saldırısında bulundu. Peşmerge güçleri şu ana kadar özellikle İngiltere, Fransa ve A B D'den silah desteği aldı. Kürt güçleri insanlık düşmanı grup DAEŞ'e karşı karada merkezi rol oynuyor. Hizbullah'ın lideri Hasan Nasrallah, Hizbullah'ın Lübnan kolunun Suriye'deki El-Kaide bağlantılı El-Nusra cephesine büyük bir saldırı hazırlığında olduğunu söyledi. Lübnan'da Hizbullah'a yakın El Manar televizyonuna konuşan Nasrallah, Suriye'nin Kalamun dağlarındaki El Nusra hedeflerine saldıracaklarını söyledi ancak saldırının zamanına dair herhangi bir bilgi vermedi. Kalamun dağlarında bir süredir El Nusra ile Hizbullah militanları arasında sıcak çatışmanın devam ettiğini ifade eden Nasrallah, Suriye'de El Nusra'nın Hizbullah'a yönelik saldırılarını artırdığını ve buna kayıtsız kalmayacaklarını belirtti. Lübnan devleti sınırdaki terör tehdidine karşı bir şey yapabilecek durumda değil diyen Hizbullah lideri, iddia edilenin aksine İdlib ve Cisr el-Şugur'un düşmesinden sonra yeni bir cephe açmak için bir saldırı yapmış değiliz. Biz onlara saldırmadık, onlar bize saldırdı şeklinde konuştu. Suriye'de Beşar Esad rejimini destekleyen Hizbullah'ın pek çok militanı hükümet güçleriyle aynı safta savaşıyor. Suriye'deki iç savaş bin dokuz yüz yetmiş beş doksan yılları arasında kendi iç savaşını yaşayan Lübnan'daki mezhep gerilimini de arttırdı.
Meses después de la primera conferencia de paz mediada por la Organización de las Naciones Unidas entre representantes del gobierno y de la oposición siria, el enviado especial de la ONU, Staffan de Mistura, escuchará las opiniones de más de cuarenta grupos inmersos en el conflicto, mecanismo que busca crear una base para los diálogos de paz.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Suriye Özel Görevlisi Staffan de Mistura, Suriye Savaşı'nda yer alan taraflarla Cenevre'de öngörülen istişarelerin başladığını duyurdu. İstişareler taraflarla birbirinden ayrı olarak salı günü başladı. B M elçisi Mistura, bu istişarelerde Suriye'ye ilişkin yeni görüşmelerin mümkün olup olmadığını incelediklerini söyledi. Mistura, Haziran iki bin on ikideki Cenevre bildirisinin kabul edilmesinden bu yana Suriye çatışmasının sona erdirilmesini hedefleyen çabalar kapsamında sınırlı ilerlemeler yaşandığını söyledi.
Esto no es Ginebra tres. Aquí no hay principio, un medio y un final. No hay una gran mesa redonda con representación multilateral. Estos diálogos son cerrados, entrelazados, en los que consulto por separado con los involucrados sobre la crisis actual en Siria, el camino a seguir y el destino final.
Bir siyasi çözüm için çabalarımızı arttırmalıyız diyen B M elçisi Mistura, şimdilik Suriye hükümetinin dışında kırk dolayında Suriyeli grup, yirmi dolayında bölgesel ve uluslararası aktörün tartışmalara davet edildiğini belirtti.
Más de veinte países y un amplio espectro de la población siria hacen parte de esta etapa, que busca congregar la mayor cantidad de sectores involucrados de una u otra manera en el conflicto.
Mistura, gerekli görülmesi halinde başka gruplara danışılabileceğini sözlerine ekledi.
Davet edilenler arasında B M Güvenlik Konseyi'nin beş daimi ülkesi ve taraflar üzerinde etkisi olan bölge ülkeleri var.
Y el deber de invitar a aquellos que estén en una consulta conjunta, a cualquier persona, ya sea alguien que quiera decir algo o que tenga influencia dentro o alrededor de la cuestión en sí.
Bu çerçevede İran, Suudi Arabistan ve Türkiye istişarelere davet edildi. B M çatısı altındaki bu toplantılara ilk kez Rojavalı Kürtleri temsilen P Y D davet edildi.
Aunque algunos grupos armados fueron invitados a los diálogos, el grupo extremista Estado Islámico no fue convocado, ya que está catalogado por la organización como un grupo terrorista.
beş altı hafta sürmesi beklenen istişarelerde Cenevre Bildirisi'nin uygulanması inceleniyor. Cenevre Bildirisi, Cenevre bir adı verilen birinci Uluslararası Konferans sonucunda çatışmaya siyasi çözüm planı olarak büyük güçler tarafından otuz Haziran iki bin on ikide imzalanan bir belgeydi.
Tal vez al principio estábamos en shock cuando cinco mil personas habían muerto, pero después de que hay un millón de personas heridas y cuando el conflicto es aún más agresivo y brutal en el terreno, eso nos obliga a un cambio.
Bildiri, mevcut Suriye hükümet üyelerini de içeren bir geçiş hükümetinin uygulamaya konulmasını
Debemos hacer algo. No podemos esperar.
De Mistura no hizo ninguna promesa de finalizar la guerra que ha dejado más de doscientas veinte muertes.
öngörüyordu. Bildiride Başar el-Asad'ın geleceğine ilişkin bir ifade yoktu.
Retour triomphal pour le ministre iranien des Affaires étrangères, Mohammad Javad Zarif, accueilli par la foule à l'aéroport de Téhéran.
İran ile beş artı bir ülkeleri arasında nihai anlaşma metni üzerinde New York'ta yürütülen görüşmelere on iki Mayıs'ta Avusturya'nın başkenti Viyana'da devam edilecek. Avrupa Birliği Komisyonu'ndan dün yapılan açıklamaya göre Avrupa Birliği ve İran'ın nükleer müzakerecileri on iki Mayıs tarihinde Viyana'da bir araya gelecekler.
Il vient de signer avec les grandes puissances occidentales un accord d'étape décrit comme historique sur le nucléaire. Les sanctions internationales qui pèsent sur l'économie du pays pourraient être levées si l'Iran respecte bien ses engagements.
A B Politika Direktörü Helga Schmid ve İran'ın nükleer müzakere şefi yardımcıları Abbas Araghchi ve Majid Tahravanci'nin katılacakları toplantının ardından on beş Mayıs'ta beş artı birin diğer üyeleri de bir araya gelecek.
L'Iran qui a accepté le principe des inspections et des vérifications internationales.
Bu açıklamadan bir gün önce İran Dışişleri Bakanı Muhammed Cevat Zarif Twitter hesabından anlaşma metninin yazımına devam ettiklerini ancak hala çok sayıda parantezin olduğu notunu paylaşmıştı.
Notre programme nucléaire va continuer quand l'accord sera prêt, dit le ministre, et si par exemple l'Occident déclare nous allons imposer de nouveau des sanctions, alors nous serons en mesure de le faire nous aussi en retirant nos engagements du processus.
İran ile beş artı bir ülkeleri olarak bilinen A B D, Rusya, Çin, İngiltere, Fransa ve Almanya'dan oluşan grup ile yürütülen nükleer müzakerelerde iki Nisan'da çerçeve anlaşma imzalanmıştı.
Cela a été clairement indiqué. Si la partie adverse viole ses engagements, alors nous pouvons aussi faire la même chose.
Taraflar otuz Haziran'a kadar nihai anlaşma metnini imzalamayı hedefliyor.
L'accord d'étape signé cette nuit stipule que
Afganistan'ın başkenti Kabil'de Ferhunde isimli yirmi sekiz yaşındaki kadının Kur'an-ı Kerim'i yaktığı iddiasıyla linç edilerek öldürülmesiyle ilgili davada dört erkeğe idam cezası verildi. Aralarında on dokuz polisin bulunduğu kırk dokuz sanıklı dava başkent Kabil'de dört gündür devam ediyor. Bugün kararın okunduğu davada dört kişi idam cezasına çarptırılırken sekiz kişi de on altı yıl hapis cezası aldı, on sekiz kişi ise suçsuz bulundu. on dokuz polis hakkındaki dava ise pazar günü görülecek. Polisler görevlerini yapmama ve Ferhunde'nin öldürülmesine göz yummakla suçlanıyorlar. Ferhunde on dokuz Mart'ta Kur'an yaktığı gerekçesiyle polislerin gözleri önünde öfkeli bir grup tarafından linç edilmiş, daha sonra da yakılmıştı. Afgan adetlerine aykırı olarak Ferhunde'nin cenazesi kadınlar tarafından defnedilmiş ve ölümü ülke çapında büyük protestolara neden olmuştu. Kur'an-ı Kerim'in yakılması iddiasıyla baş gösteren şiddet olayları Afganistan'da daha önce de yaşanmıştı. iki bin on iki yılında A B D'nin kontrolündeki Bagram hapishanesinde Kur'an-ı Kerim nüshalarının yakıldığı iddiası üzerine ülke çapında beş gün süren isyanlarda otuz kişi hayatını kaybetmişti. Almanya'da Müslüman karşıtı saldırı hazırlığı içinde olduğundan şüphe edilen dört kişi gözaltına alındı. Ülkenin güneybatısındaki Karlsruhe merkezli Federal Savcılık tarafından yapılan açıklamada dört kişinin aşırı sağcı terörist bir örgüte üye oldukları şüphesiyle gözaltına alındıkları bildirildi. Şüphelilerden üçünün erkek ve birinin kadın olduğu ve Alman vatandaşı oldukları kaydedildi. Yaşlarının yirmi iki ila elli altı arasında değiştiği bilgisi verildi.
Bu kişilerin Selefi şahsiyetlere, camilere ve ilticacılara ait evlere yönelik saldırı hazırlığı içinde olduklarından şüphe ediliyor. Almanya'nın A B D hesabına Avrupa ülkeleri ve kurumlarını casusladığı yönündeki bilgilerin ortaya çıkması ardından Avusturya suç duyurusunda bulundu. Avusturya hükümeti komşu Almanya'dan açıklama istedi. İçişleri Bakanlığı tam bir açıklık talebinde bulundu ve suç duyurusu yaptı. Viyana Savcılığı ülkeye zarar veren istihbarat olaylarına el attı. Alman basını gizli belgelere dayanarak Almanya İstihbarat Servisi B N D'yi Amerikan Ulusal Güvenlik Ajansı için bilgi toplamakla suçladı. yirmi dört Nisan günü Spiegel dergisi Alman istihbaratının yıllarca Avrupalı şirketleri casusladığını ortaya çıkardı. beş gün sonra Süddeutsche Zeitung, Avrupa kurumları ve Avrupa hükümetlerinde çalışan bin kişinin telefonlarının da dinlendiğini yazdı. En son iki Mayıs günü Bild gazetesi Alman istihbaratının hedeflerini sadece casuslamadığını, verileri A B D'ye aktardığını ortaya çıkardı. Gazete, toplanan verilerin Almanya tarafından da kendi özel kullanımı için muhafaza edildiğine dikkat çekti. Ancak Alman istihbaratının yasalarca korunan Alman vatandaşlarına ilişkin bilgileri elediği belirtiliyor. Almanya Cumhuriyet Başsavcılığı bir Mayıs günü bir suçun oluşup oluşmadığına ilişkin inceleme başlattıklarını duyurdu. Fransız hükümetinin tartışmalı istihbarat yasa tasarısı beklendiği gibi parlamentodan geniş bir oy çoğunluğuyla geçti. beş Mayıs günü yapılan oylamada dört yüz otuz sekiz vekil lehte oy kullanırken seksen altısı karşı çıktı, kırk ikisi ise çekimser kaldı. Yasa tasarısının Mayıs ayı sonunda önce Senato'dan sonra da Anayasa Mahkemesi'nden geçmesi gerekiyor. yetmiş beş vekil tasarıyı Anayasa Mahkemesi'ne taşımıştı. Sivil toplum örgütlerinin yoğun tepkisine yol açan bu tasarı istihbarat servislerine pratik bir çerçeve sunarak bugüne kadar yasal olmayan bazı uygulamalara yasal kılıf sunuyor. İstihbarat servislerinin terörizmle mücadeleden ekonomik casusluğa varan görevlerini belirlemekle birlikte yetkilerini ve casusluk teknikleri üzerindeki kontrolünü artırıyor. İstihbarat servislerine dinlemeler, kamera konulması, casus yazılımlar veya internet bağlantı verilerine giriş gibi olanaklar sunuluyor. Tartışmalar özellikle şüpheli bağlantı verileri veya terörist bir tehdidi tespit etmek gerekçesiyle internet ağlarına otomatik analiz araçlarının yerleştirilmesi üzerinde yoğunlaşıyor. Kara kutu olarak adlandırılan bu araçla Amerikan Ulusal Güvenlik Ajansı N S A gibi genelleştirilmiş gözetim uygulamalarından endişe ediliyor. Bilgisayar ve Otomatik Araştırma Ulusal Enstitüsü'nün iki müdürü Daniel Le Métayer ve Claude Castelluccia, Le Monde gazetesine verdikleri mülakatta on binlerce kişinin haksız yere şüpheli duruma düşürüleceğini belirtti. Uzmanlar bu tür yöntemlerin olası sapmaları ve terörizme karşı mücadelede etkisiz olduğu konusunda uyarılarda bulunuyor. Bireysel özgürlükleri tehdit eden istihbarat yasasıyla kitlesel gözetim endişesi büyüyor. Yasa tasarısının kabul edildiği sıralarda Paris'te aralarında İnsan Hakları Ligi, Uluslararası Af Örgütü ve bazı sol partilerin de olduğu çok sayıda organizasyonun katılımıyla bir protesto gösterisi düzenlendi.
Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin Beni bölgesinde Birleşmiş Milletler Barış Gücü askeri konvoyunun pusuya düşürülmesi sonucu askerlerden ikisinin öldüğü, on üçünün yaralandığı, dördünün ise kaybolduğu bildirildi. B M Genel Sekreter Sözcülüğü'nden yapılan açıklamada Uganda kökenli Demokratik Güçler İttifakı A D F adlı örgüt tarafından gerçekleştirildiği öne sürülen saldırıda Tanzanyalı askerlerden oluşan birliğin pusuya düşürüldüğü belirtildi. Bu bölgede B M askerlerine yönelik ikinci saldırı oldu. dört Mayıs'ta da aynı bölgede birlik komutanını taşıyan bir B M helikopteri henüz belirlenemeyen silahlı gruplar tarafından açılan ateşte isabet almıştı. B M Genel Sekreteri Ban Ki-moon, barış gücü askerleri ve sivillere ard arda yapılan saldırıları kınayarak B M'nin Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde sivilleri korumaya ve silahlı gruplarla mücadele etmeye devam edeceğini ifade etti. Geçtiğimiz hafta sonundan beri Kongo ordusu ve A D F arasında devam eden çatışmalarda yirmi bir kişi hayatını kaybetti. A D F bin dokuz yüz doksan beş yılında Uganda'da kurulup daha sonra Kongo'ya geçen radikal dinci bir grup. B M milletlerine göre çocuk askerlik, tecavüz insanlık suçları işleyen grubun Beni bölgesindeki saldırılarında geçtiğimiz yıl üç yüzden fazla sivil hayatını kaybetti. Kongo'nun madenler açısından etkili olan bölgesinde etkili olan grubun para kaynağı altın ve ağaç kaçakçılığına dayanıyor. Yaklaşık yirmi yıl iç savaşın yaşandığı Demokratik Kongo'da onlarca farklı silahlı grup bulunuyor.
Birleşik Krallık'ta yarın yapılacak olan genel seçimlerin son yılların en büyük çekişmesine sahne olması bekleniyor. iki bin on yılından bu yana koalisyon hükümetiyle yönetilen İngiltere'de bu seçimlerden de koalisyon çıkacağı tahmin ediliyor. Seçim anketleri Başbakan David Cameron'ın Muhafazakar Partisi ile Ed Miliband'ın liderliğini yaptığı İşçi Partisi'nin yarışı başa baş götürdüklerini gösteriyor. dört Mayıs tarihli en son kamuoyu yoklamalarına göre Muhafazakar Parti'nin oyların yüzde otuz üç nokta beşini, İşçi Partisi'nin ise oyların yüzde otuz üç nokta ikisini alması bekleniyor. Aynı ankete göre göçmen karşıtı Birleşik Krallık Bağımsızlık Partisi U K İ P'in oyların yüzde on üçünü, şu anki koalisyon hükümetinin küçük ortağı Liberal Demokratların oyların yüzde sekiz nokta altısını ve Yeşillerin yüzde beş nokta ikisini alacağı tahmin ediliyor. Adada bir aydır yürütülen seçim kampanyasında temel olarak üç ana başlık öne çıkıyor. Ekonomi, göçmen politikası ve A B ile ilişkiler. Seçim kampanyasında yürütülen ekonomi tartışmalarında istihdam, bütçe açığı, büyüme oranları tartışıldı. Ancak tartışmalar iki bin on yılından bu yana yürütülen kemer sıkma politikalarına kilitlendi. iki bin on yılında iktidara gelen Muhafazakar Parti Liberal Demokratlar hükümeti, İngiltere'nin İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana gördüğü en sıkı kemer sıkma politikalarını uyguladı. Başbakan David Cameron, iki bin sekiz krizinin vurduğu İngiltere'de çöken ekonomiyi ayağa kaldırmak için kamu harcamalarında kesinti yolunu seçti. Başbakanın temel hedefi krizin vurduğu İngiltere'deki bütçe açığını gidermekti. Başbakan Cameron seçim kampanyasında bütçe açığının iki bin on sekiz yılına kadar kapatmayı vaat ediyor. İşçi Partisi de bütçe açığının sıfırlanmasını vaat ediyor ancak bunun için muhafazakarlar gibi net bir tarih vermiyor ve sadece her yıl bütçe açığını kademeli olarak azaltacağız diyor. Öte yandan İşçi Partisi kemer sıkma politikalarına tamamen karşı değil. Bunun yerine ılımlı kemer sıkma politikasını öneren İşçi Partisi sol kesimlerin eleştirilerine hedef oluyor.
Göçmen politikaları ve A B ile ilişkiler konusunda ise Birleşik Krallık Bağımsızlık Partisi U K I P'in programı dikkat çekiyor. Kalifiye göçmenlerin ülkeye alınabilmesi için puan sistemiyle başvurularının değerlendirilmesini isteyen U K I P, yılda elli binden fazla kalifiye göçmen gelmesine de karşı. Seçimlerin ardından acilen A B üyeliğinin referanduma götürülmesini isteyen parti, çıkacak üyeliğe hayır sonucuyla derhal A B üyeliğini sonlandıracağız diyor. Başbakan David Cameron önderliğindeki Muhafazakar Parti ise seçimi kazanırsa iki bin on yediye kadar referanduma gidilebileceğini ifade ediyor. Liberal Demokratlar ise A B'den çıkış fikrine karşı. Yarın yapılacak seçimlerde altı yüz elli sandalyeli Avam Kamarası belirlenecek. Bir siyasi partinin iktidara gelebilmesi için en az üç yüz yirmi altı sandalye kazanması gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri Küba ile A B D arasında feribot seferlerine izin verdi. A B D ile Küba arasındaki ilişkilerin ısınması çerçevesinde alınan karar Amerikan Hazinesi tarafından açıklandı. Hazine sözcüsü iki ülke arasında feribot bağlantısı için salı günü bazı lisanslar verildi dedi. Kaç lisans verildiği konusuna ise açıklık getirmedi. Ancak Florida'da en az bir şirket lisans aldığını doğruladı. A B D ile Küba arasında Aralık ayında açıklanan diplomatik yakınlaşmadan bu yana sadece belli kategorideki Amerikalıların Küba'ya gidişine izin veriliyor. Bunlar ailevi, üniversite eğitimi, kültürel, sportif veya dini nedenleri kapsıyor. Diğer Amerikalıların Küba adasına turistik ziyaretleri halen yasak. Ticari ilişkilerde bin dokuz yüz altmış ikiden bu yana ambargo altında bulunuyor. Ancak ada ile ticaret yapan altmış dolayında şirket ve bireye karşı ekonomik ve mali yaptırımlar Mart ayında kaldırıldı.
Almanya'nın kuzeyinde etkili olan şiddetli fırtına bir kişinin ölümüne en az otuz kişinin de yaralanmasına neden oldu. Özellikle Bützow kentinde büyük hasara neden olan fırtına Hamburg, Berlin ve Lübeck'te de etkili oldu. Hamburg'da yirmi altı yaşında bir kişi arabasının üzerine düşen bir moloz nedeniyle hayatını kaybetti. Dün fırtına nedeniyle pek çok tren seferi iptal edilirken devrilen araçlar nedeniyle yollar uzun süre trafiğe kapatıldı. Raylar üzerine devrilen araçlar nedeniyle Hamburg-Lübeck arasındaki tren seferleri yapılamadı. Alman medyasına göre fırtına saatte yüz on dokuz kilometre hıza ulaştı. Fırtına Almanya'nın kuzeyinde mevsim normallerinin üzerindeki sıcak hava dalgası sonrasında gerçekleşti. Meteoroloji uzmanları Perşembe günü de bölgede yağış ve şiddetli fırtına beklendiği uyarısında bulundu.
Uluslararası Yazarlar Kuruluşu PEN tartışmalara rağmen Paris'te yedi Ocak'ta saldırıya uğrayan mizah dergisi Charlie Hebdo'ya Cesaret ve İfade Özgürlüğü ödülü verdi. New York'ta Doğa Tarihleri Müzesi'nde dün gece sekiz yüz elli davetlinin katılımıyla yapılan törenin girişinde geniş güvenlik önlemleri alındı. PEN Başkanı Andrew Solomon, törende yaptığı konuşmada bazı insanlar hepimizin inandığımızı söyleyebileceğimiz ilkesini tehlikeye sokmak istiyor. Charlie Hebdo'nun mevcut çalışanları bunu reddetti ve bu gece verilen bu ödül onların şiddet yoluyla yasal ifade haklarının ellerinden alınmasını reddetmesini yansıtıyor dedi.
Ödülü alan Charlie Hebdo'nun yeni yayın yönetmeni Gerard Biard ise bazılarının eleştirmesine rağmen ödülü almaktan büyük mutluluk duyduklarını söyledi.
American Center advocates writers their work. The award comes just days
Ancak ödül PEN üyesi altı yazar tarafından eleştirilmiş, iki yüz kadar PEN üyesi yazar da Intercept adlı internet sitesinde açık mektup yayınlayarak Batı dünyasında zaten hakim olan Müslüman, Arap, Magreb karşıtı söylemi güçlendirir diyerek ödülün verilmesine karşı çıkmıştı.
Prophet Muhammad Democratic.
Aralarında İngiliz aslı romanının yazarı Michael Ondaatje'nin de bulunduğu PEN üyesi altı yazar ödülü boykot ettiler. Yazarlar hapisteki yazarları koruma amacıyla kurulan PEN'in bu ödülle kendi misyonunun ötesine geçtiğini ifade ettiler. Törenden iki gün önce Teksas'ta düzenlenen İslam Peygamberi Muhammed karikatürü yarışmasına saldırı olmuş, polisin müdahalesiyle iki saldırgan eylemi gerçekleştirmeden öldürülmüştü. Paris'te yedi Ocak'ta Charlie Hebdo dergisine saldırıyla başlayan ve üç gün ard arda devam eden üç saldırıda on yedi kişi hayatını kaybetmişti. Norveçli bir sivil toplum örgütü tarafından Cenevre'de açıklanan rapora göre dünya genelinde otuz sekiz milyon kişi şiddet ve çatışmalar nedeniyle iç göçe maruz kaldı. Bu rekor bir sayı ifade ediyor. Rapor, İç Göç Durumları Gözlemevi tarafından hazırlandı. İsviçre'nin Cenevre kentinde açıklanan raporda özellikle Suriye ve Ukrayna krizinin yol açtığı göç trajedisine dikkat çekildi. Gözlemevine bağlı Norveç Mülteciler Konseyi Genel Sekreteri Jan Egeland, söz konusu olan bir kuşaktan beri yer değiştirmek zorunda kalan kişilere ilişkin kötü rakamlardır. Masum sivilleri korumada tamamıyla başarısız olduğumuzu kanıtlıyor dedi. Norveçli Sivil Toplum Örgütü otuz sekiz milyon kişinin Londra, New York ve Pekin gibi üç metropolün nüfusuna eşdeğer olduğuna dikkat çekti. iki bin on dört yılına kıyasla göç durumunda yüzde on dört nokta bir oranında artış gösterdiği kaydedildi. Sadece iki bin on dört yılında on bir milyon kişi evlerini terk etmek zorunda kaldı. Bunların yüzde altmışı beş ülkede yaşıyor. Yani Irak, Güney Sudan, Suriye, Demokratik Kongo Cumhuriyeti ve Nijerya'da. Bu durum somut olarak şu anlama geliyor. iki bin on dört yılı içerisinde her gün otuz bin kişi evlerini terk etmek zorunda kaldı. Iraklı siviller en az iki nokta iki milyon kişiyle iki bin on dört yılında iç göçten en çok etkilenen kesim oldu. Bununla birlikte Suriye nüfusunun en az yüzde kırkı evlerini terk etmek zorunda kaldı. Bu bir dünya rekorunu ifade ediyor. Suriye'de iç göçe maruz kalanların sayısı yedi nokta altı milyona denk geliyor. Sivil Toplum Örgütü'nün raporu sadece iç göçü kapsıyor. Mülteciler hesaba katılmıyor. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Temsilciliği'nin Haziran iki bin on dörtte yayınladığı bir raporda iki bin on üç yılında dünya genelinde on altı nokta yedi milyon mültecinin bulunduğu belirtilmişti. İç göçe maruz kalanların sayısı mültecilerin sayısının iki katı durumunda.
L'obésité relève-t-elle d'une responsabilité personnelle ou bien du handicap?
Dünya Sağlık Örgütü Avrupa'nın iki bin otuz yılına kadar gerçek bir obezite salgını ile karşı karşıya kalacağı uyarısında bulundu.
La personne en surpoids devant il
Prag'da yıllık Avrupa Kongresi'ni düzenleyen Dünya Sağlık Örgütü, Avrupa büyük bir krizle karşı karşıya kalacak dedi. Kopenhag merkezli Dünya Sağlık Örgütü için yapılan bir araştırmaya göre İrlanda'da yetişkin nüfusun neredeyse tümü iki bin otuz yılına kadar kilolu veya obez olacak. Büyük Britanya'ya ilişkin tahminler göreceli olarak alarm veriyor.
Next month, the U N will single it out as the world's greatest health challenge, which governments have deliberately ignored for forty years.
Araştırma iki bin otuz yılına kadar Büyük Britanyalı kadınların yüzde otuz üçünün, erkeklerin yüzde otuz altısının obez olacağına işaret ediyor.
This latest warning comes from leading doctors in the U K, the United States and Australia.
Yunanistan, İspanya, İsveç ve Çek Cumhuriyeti'nde de yetişkin nüfusta önemli oranda obezite artışı yaşanacak. Örneğin Yunanistan'da iki bin onda yüzde yirmi olan obez insanların sayısı iki bin otuzda ikiye katlanarak yüzde kırka çıkacak.
Politicians fear being branded the nanny state and losing votes. Food manufacturers say they will resist any new laws and taxes.
Araştırma kapsamına giren elli üç ülkenin büyük çoğunluğunda yetişkin nüfusta aşırı kilo ve obezite oranı artış kaydedecek.
Found nearly a quarter of U K women were obese, proportion than in other countries like Germany, despite their lovers Strudels.
Sadece bazı ülkelerde aşırı kilo oranı duracak veya azalacak.
And men fared little better, just over twenty-two percent
Bunların başında Hollanda geliyor. Hollanda'da iki bin onda yüzde on olan obez insanların oranı iki bin otuzda yüzde sekize düşecek.
Second only in the survey to those
Next month, the U N will single it out as the world's greatest health challenge, which governments have deliberately ignored for forty years.
Obezite, kardiyovasküler, diyabet ve bazı kanser hastalıkları için önemli risk faktörü olarak görülüyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün daha önce yayınladığı verilere göre dünya genelinde iki bin on dört yılında bir nokta dokuz milyarı aşkın yetişkin kiloluydu.
This latest warning comes from leading doctors in the U K, the United States and Australia.
Bunların altı yüz milyondan fazlası ise obez.
Which looked at nineteen countries, found nearly a quarter of U K women were obese, a higher proportion than in other countries like Germany, despite their lovers, strudels.
Sağlık Örgütü bin dokuz yüz seksen ile iki bin on dört arasında dünya genelinde obezitenin ikiye katlandığını belirtti.
And men fared little better.